Merhaba sevgili gençler. Tercih Fuarı'nın en renkli, en havalı standlarından birindeyiz. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi, kısa adı İSTÜN Üniversitesi'nin standında. Yanımızda çok kıymetli rektör hocamız var, Buğra Özen. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hocam stand ateş ediyor gençlerin tabiriyle.
Evet, zaten hem teknoloji hem sağlık bir araya geldiği zaman işte standında böyle olması lazım.
Vallahi bravo, çok güzel.
Biz de evet, yani buradaki esasında bütün mantığı üniversiteye de yansıtmış durumdayız.
O zaman çok bir şey anlatmayalım. Standı çekelim <laughs> hocamı dedi. Çünkü gerçekten anlaşılıyor yani.
Evet.
Çok güzel stand hocam. Emek verenlerin, e, projelendirenlerin eline sağlık. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Evet, bütün arkadaşlarımızın emeklerine sağlık.
Evet.
Gerçekten çok çalıştılar bu noktada. Hatta bir taraftan da bakıldığı zaman buradaki görüntülerde üniversitedeki imkanlar nedir? Bunları da rahat algılayabiliyorsunuz büyük ekranlarda.
Çok güzel. Şimdi hocam biraz konuya girdi. Biz tercih dönemiyle ilgili, öğrenci psikolojisiyle ilgili konuşacağız. Ama birazcık üniversitenin detaylarını alalım. Çünkü yeni bir üniversite, yani yeni sayılır, yenilerin arasında. Ama çok önemli bir alanda. Bence böyle hani Tetris'te uzun çubuğu bekleriz ya hep böyle doldursun diye. Bence çok güzel bir alan doldurmuş hocam üniversiteniz ve çok ciddi çalışıyorsunuz, takip ediyoruz. Evet. O yüzden biraz sizden okulu ve okulun özelliklerini önce duymak isterim.
Esasında üniversite yeni ama biz bir ilaç firmasının vakfıyız ve ilaç firmasına baktığınız zaman yaklaşık olarak otuz yıllık bir tecrübe var. Şimdi otuz yıllık tecrübede de Türkiye'de en fazla patent alan yirmi firma arasındayız. Hatta Reuters'e göre bazen ilk beş firma arasındayız. Ve en önemli özelliğimiz bu patentleri ürüne çevirmişiz. E buna bağlı olarak denmiş ki Türkiye'de kalifiye eleman yetiştirmede bazen problemlerle karşılaşıyoruz. Hem bu üretime katkıda olsun, ülkemize katkıda olsun ve bu boşlukları doldurarak kalifiye elemanlar yetiştirelim ve bu üniversite bu şekilde ortaya gelmiş. Ve biz ilk mezunlarımızı yaklaşık olarak iki hafta önce verdik. Çok mutluyuz. Yavaş yavaş gelecek hafta şey, yıllarda diş hekimliğinde, tıpta, eczacılıkta da mezunlarımız olacak. Ama sadece tabii ki sağlık alanı değil, biliyorsunuz doğa bilimleri, mühendislikte evet. Orada da etkiniz ve buna bağlı olarak da gerçekten çıtayı çok hızlı bir şekilde e, hedefimiz beş senelik periyotta ilk beş vakıf üniversitesi arasına girebilmek.
Harika. Yani kısa zamanda, hani az zamanda çok iş sloganı tam olarak böyle bir şey hocam.
Evet. Evet.
Şimdi e, okula belki tekrar geliriz vaktimiz kalırsa ama biraz tercih dönemini konuşalım istiyorum.
Evet.
Sizin söylediğiniz gibi hocam, hem siz birey olarak çok uzun zamandır bu dünyanın içindesiniz. E, sağlık sektöründe içindesiniz. Aynı zamanda vakfınız da çok tecrübeli bir vakıf. Bütün bu dinamikleri bir araya getirdiğimizde, tecrübeyi bir araya getirdiğimizde öğrencilerin e, tercihine, seçimlerine ve e, ileriye dönük e, Oluşturdukları alternatiflere hem öğrencilerin hem velilerin nasıl bakmaları gerek sizce?
Şimdi öncelikle bir okula gelsinler. Yani nereyi tercih ediyorlarsa bir gezsinler. İki, akademik personel kimlerdir, nelerdir ya da gerçekten web sayfasında olduğu gibi midir? Buna mı değer, değerlendirsinler? Şimdi mesela benim aktif olarak üç bin yedi öğrencim var ve bunun karşılığında üç yüz seksen dokuz tane akademisyenim var. Bunlardan doksan biri profesör. Yine profesörlere baksınlar. Gerçekten bu profesörler yaş hadleri nedir? Bunları da çok önemli nokta. Yani emekli tabii ki çok değerli hocalarımız var. Yanlış anlaşılmasın ama bazı üniversitelerde maalesef burada daha çok e, yetmiş yaş üzerinde çok kişilerle karşılaşabiliyoruz. Ama burada bir homojen dağılımı göreceksiniz. Bütün akademisyenlerde işte bu enerjiyi, heyecanı esasında biz üniversiteye de taşımış oluyoruz ve buna bağlı olarak da mutlu öğrencilerle, mesleğini seven öğrencilerle, etik değerlere bağlı öğrencilerle ne yapmayı hedefliyoruz? Belli bir çıtanın üzerine çıkmayı hedefliyoruz.
Çok güzel. Peki hocam o çıtanın üzerine çıkarken e, İSTÜ'nün burs imkanları gerçekten çok iyi. Yani gerçek bir vakıf üniversitesi tarifini hak eden e, bir burs yönetiminiz var.
Evet.
Bunu biraz açar mısınız?
Şimdi bizim yüzde elli altı buçuk öğrencimiz yüzde yüz burslu. yüzde otuz iki buçuğu yüzde elli burslu. E bakıldığı zaman mesela tercih burslarımız da var. yüzde elli zaten bizim şu an için yüzde yirmi beş ya da ücretli öğrencimiz yok. Şimdi çocuk yüzde elli burs alabiliyor. İlk e, mesela İngilizce tıp ve diş hekimliğinde artı yüzde yirmi beş burada ilk beş arasından tercih alıyor. L G S'de yüksek e, puan almış liselerden geliyorsa onların listesi de web sayfamızda da mevcut. Oradan da yüzde on beş alıyor. Yani birdenbire e, çok büyük bir burs oranıyla karşı karşıya kalıyor. Ve hedefimiz, yani biz tam bir vakıf mantığıyla yürütülen bir üniversiteyiz. Bu vakıf mantığını da e, bütün e, üniversite yönetimi tarafından, mütevelli heyeti tarafından öğrencilerimize aktarıyoruz.
Çok güzel. Hocam şimdi e, bölüm seçmek, geleceğe hazırlanmak, bunlar hepimizin başına gelen şeylerdi ve hatta şöyle bir şey de oluyor. E, gençler genelde şey zannediyorlar. Hani bu meslek seçimi on sekiz on dokuzda oluyor, olur mu? yirmide oluyor, yirmi beşte de oluyor, otuzda bir daha düşünüyoruz, kırkta acaba doğru yerde miyiz diye düşünüyoruz.
Evet.
Bu sürecin hep dinamik bir süreç olduğu bir gerçek hayatın içinde ama bizim de belli alışkanlıklarımız hareket alanımızı kısıtlıyor.
Evet.
Bu e, daha hareketli ya da nasıl denir, daha mobil bir hayat yaşamak bence gittikçe daha önemli olmaya başladı.
Evet.
E, burada gençler ve e, aileleri de katalım. Nelere dikkat etmeleri gerek? Yani bir bölüm seçiyoruz ama hep orada kalmayı mı, kendimizi geliştirmeyi mi, nelere dikkat etmek lazım?
Bir kere yani hangi meslek grubunda olursa olsun kendisini artık güncellemesi lazım. Yani bir yapay zeka var, bunun dışında işte gelişen teknolojiler var.
Biz öğrencilerimize şunu öğretmeye çalışıyoruz. Siz buradan mezun olup gitme durumunda değilsiniz. Hayat boyu kendinizi güncelleyeceksiniz. İşte biz burada eğitimi bunu nasıl yapabilecekleri konusunda rehberler oluşturmaya çalışıyoruz. Ve akabinde de mesleğini sevmesi lazım. Sevmesi için mutlu olması lazım. Bu parametreleri nasıl oluşturabiliriz? Yani akademisyenin birinci görevi bu. Çocuk mesleğini severse kendisi araştırıyor, kendisi öğreniyor ve çıtayı yukarıya doğru götürüyor. Bu sebepten dolayı biraz daha dediğim gibi mutlu olabilecek noktalara doğru yönelsinler. Etik değerler dünya genelinde çok önemli. Etik insanlar olarak e, hayat boyu da bu çıtayı mutlu olarak götürebilirler. Eğer değerlere sahip çıkarlarsa akabinde de e, kendilerini güncellemeleri lazım. Buna bağlı olarak başarı gelecektir. İşte başarı da her şeyi getirebiliyor bazen.
Hocam son soru. Ee, Buğra Hocam on sekiz yaşında sizi geri getirdik. iki bin yirmi dörtteyiz. Ee, tamam kendi sektörünüzü çok seviyorsunuz, heyecanlı çalışıyorsunuz, okey ama e, bugünkü Buğra ne seçmeyi düşünürdü? Bugün dünyasına bakınca neyin peşinde koşardı? Bir tahmininiz var mı?
Şimdi ben e, esasında dünyada çeşitli yerlerde de çalışmış bir insanım ve Türkiye'de kendim istediğim için Türkiye'de çalışıyorum. Başka yerlerde de çalışabilirim ama ilk başta ben çocuk diş hekimi olarak uzmanlığımı yaptım. E, diş hekimliğine girdiğim zaman çok zorlandım. Ama bir bakıyorsunuz ki mesleğin içerisinde mesela hasta tedavi ettiğiniz zaman, oradaki bir insana şifa verdiğiniz zaman esasında meslekten zevk almayı öğreniyorsunuz. Yani hangi meslek grubunda olursanız olun, ben bugün bana şans verseler, hatta deseler ki sen geri döneceksin, işte ben doksan iki yılında <laughs> girmiştim, Türkiye birincisi olacaksın, neyi seçersin, bütün haklara sahipsin. Ben diş, yine diş hekimi olurdum ve çocuk gerçekten diş hekimliğinde zordu, yine çocuk diş hekimi olurdum.
Çok güzel. Bunu özellikle sordum hocam çünkü kolay bir meslek değil, kolay bir eğitim değil.
Evet.
Kolay değil derken yani kolay okunan bir üniversite, bir bölüm zaten çok fazla yok ama çok emek isteyen bir, bir bölüm.
Evet.
O yüzden gerçekten hocamın söylediği gibi insanın sevdiği bir meslekle e, hemhal olması bütün zorlukların da üstesinden gelmesine yardımcı olur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum ve çok güzel bir alan oluşturmuşsunuz. Sizleri de tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Ee, daha e, sonraki yıllarda da tekrar birlikte çalışmak üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
İyi günler diliyorum.